Değerli izleyiciler, yeni bir programda yine birlikteyiz. Tabii şu anda en çok konuşulan şey korona ve hemen çoğumuz kendisini bir şekilde karantina altında hissettiğinden de acaba bugünlerde ne yapacağız diye konuşmak, dertleşmek, mesaj çekmek en çok başvurduğumuz yollar. Aslında karantina birçok yeni imkan da vermiyor değil. Bunların başında o her zaman şikayet ettiğimiz aman okumaya vaktim yok, aman bir şey okuyamıyorum, aman başlıyorum sonunu getiremiyorum gibi şikayetlere artık son vermek için bu korona virüs salgını aslında bir fırsat vermiyor değil. Şimdi ben de kendimi eve şu veya bu şekilde hapsetme kararı verdikten sonra ne yapayım diye düşündüğümde uzun zamandır aklımda olan bir seri kitabı baştan sona hatmedeyim dedim. Bu seri kitaplar bildiğiniz ünlü Fransız düşünür, filozof Roger Garaudy'nin kitaplarıydı. Türkçe'de yayınlanmış otuza yakın kitabı var Roger Garaudy'nin. Tabii önce Roger Garaudy'yi bilmem birkaç cümleyle tanıtmak gerekir mi? Roger Garaudy asrımızın önemli düşünürlerinden. Bir dönem Avrupa'sına damga vuran isimlerden. Damga vurması bir taraftan çalışkanlığıyla, öbür taraftan inançlarıyla ve inançlarını yaşama konusunda gösterdiği sebattan ileri geliyor. Ben çağın bu önemli insanıyla karşılaşmak, oturmak, konuşmak, onunla bir röportaj yapma şerefine erişenlerdenim. bin dokuz yüz doksan beş veya doksan altı yılı olacak. Kendisiyle bir röportaj yapmak için Köln'den Paris'e gitmiştik. Geçtiğimiz günlerde vefat eden arkadaşım Ahmet Akkaya ile birlikte. Bizi çok nazik, içten sevecen bir şekilde karşıladı ve güzel bir söyleşi yaptık. Ben giderken kütüphanemde olan kendisine ait okuduğum dört beş tane kitabı yanıma almıştım. Bu vesileyle ona imzalatırım diye. Fakat keşke götürmemiş olsaydım. Niye diyeceksiniz? Ben o kitapları imzalaması için çıkarıp önüne koyup bir de kitapların e, isimlerinden e, hareketle izah etmeye çalıştığımda şu ne yazık ki ortaya çıktı. O götürdüğüm kitapların hiçbirisinin yayınlandığından Garaudy'nin haberi yoktu. Yani bütün o kitaplar Türkiye'de kendisine haber verilmeden korsan olarak basılmıştı. Buna rağmen inceliği elinden bırakmadı ve o kitapları imzaladı. Ve hatta şunu da söyledi, ben zaten bir şey beklemiyorum.
Ve bu gördüğünüz ev de zaten benim değil, kayınvalidemin evi demişti. Hakikaten Garaudy'nin ömür boyu pek bir varlığı olmamış ve kayınvalidesinin evinde yaşamıştı. Fransız olan Garaudy, kendi hayat hikayesinde belirtildiği gibi inanç sahibi olmayan, herhangi bir dine mensup olmayan bir anne ve babanın çocuğu. Ancak o kendi düşünceleri, kendi inisiyatifiyle on üç yaşında Hristiyan olmaya karar veriyor. Ve bir Hristiyan olarak gençliğini devam ettirirken yirmili yaşlara geldiğinde onu ateşli bir komünist olarak görüyoruz. Marksizme inanıyor. Marksizmin söylediği, onun çizdiği bir dünya hayal ediyor. Ve bunun için aktif olarak çalışıyor. İkinci Dünya Savaşı döneminde Fransız ordusunda Almanlara karşı gösterdiği kahramanlıklar neticesi madalyalarla taltif edilirken bir ara Fransız hükümetinin gizliden gizliye Nazilerle, Hitler'le görüşmeler yaptığını öğreniyor. Ve askerde olduğuna bakmadan buna sert bir bildiriyle karşılık veriyor. Bir bildiri hazırlıyor ve arkadaşlarıyla beraber ordu içerisinde bunu dağıtma teşebbüsünde bulunuyor. Tabii bu cezasız kalmıyor. Cezayir'e sürgüne ve hapse gönderiliyor. O zaman Cezayir bir Fransız sömürgesi. Hatta Garaudy'yi kapatıldığı kampın komutanı çok e, ileri gittiği, uslanmadığı, akıllanmadığı gerekçesiyle kurşuna dizmek için alana, meydana çıkarıyor. Karşısına Arap askerlerden oluşan bir mangayı dikiyor ve ateş emri veriyor. Fakat mangada bulunan hiçbir Arap ateş etmiyor komutana. Karşı çıkıyorlar ve bu emri infaz etmiyorlar. Garaudy idamdan, kurşuna dizilmekten o bir manga Arap'ın dirayetli duruşu sayesinde kurtulmuş oluyor. Daha sonra tabii Garaudy araştıracaktır. Neden bunlar ateş etmediler? Onlar Müslüman olduklarını ve Müslüman olarak karşılarında duran silahsız, kendilerine ateş etmeyen birisine ateş edemeyeceklerini söylüyorlar. Bu tabii Garaudy'de anlaşıldığı kadarıyla derin izler bırakıyor. Ve bu arada cezası binip bitip döndükten sonra İslamiyet hakkında daha geniş araştırmalar yapmaya yöneliyor. Fakat o hala hızlı bir komünisttir. Fransız Komünist Partisi içerisinde Yükseldikçe yükselen ve hatta Avrupa'da, Rusya'da tanınan ve bu sebeple Rusya'ya giden, Stalin'le tanışan, onunla oturup kalkan e, ve yeri geldikçe münazaralarda da bulunan birisi. Garaudy'nin diğer e, komünist partizanlardan ayırıcı bir özelliği var. O hem Fransız komünistlerine hem İtalyan komünistlerine, ki o zaman Avrupa komünizminin başını bunlar çekmekteydi, Allahsız ve ahiretsiz bir Marksizmin yarar sağlayamayacağı fikrini aşılamaya çalışıyor. Ve bu çerçevede bir Hristiyan komünist diyaloğu, Hristiyan Marksist diyaloğu kurulması için çabada, bu çabalarda bulunuyor. Ülke ülke geziyor, bu arada yazıyor, bir takım enstitülerde, kuruluşlarda görevleri var ve dönemin, ki bu dönem deyince ellili, altmışlı, yetmişli yılları düşünmek gerekiyor, En ateşli, en aktif düşünürlerinden birisi Avrupa'nın. Fakat bin dokuz yüz yetmiş yılında Komünist Partisi ile de yolları ayrılıyor. Çünkü Sovyetlerin Prag'ı işgal etmelerine, Çekoslovakya'yı işgal etmelerine şiddetle karşı koyuyor ve parti bunun söylediklerini, bu düşüncelerini, açıklamalarını kaldıramıyor ve Garaudy'yi ihraç ediyor. Aslında hemen hemen on altı yıl milletvekilliği, senatörlük, Fransız Meclisi'nde başkan vekilliği yapan Garaudy'nin komünist olarak siyasi hayatı bununla büyük ölçüde sonlanmış oluyor. Ama o düşünmeye, okumaya, yazmaya, araştırmaya devam ediyor. Ve bunun neticesi bin dokuz yüz seksen iki yılında Garaudy'nin biz Müslüman olduğunu duyuyoruz. O bir filozof, aynı zamanda bir e, estetik alimi. Bu estetik üzerindeki yazıları, okumaları, araştırmaları, bilhassa Endülüs üzerinde yaptığı araştırmalar onu İslam sanatı, İslam kültürü, İslam edebiyatı hakkında e, derinliğe sahip bilgilere yöneltiyor. Diğer taraftan İslamiyet'in anti-emperyalist karakteri, sömürüye karşı oluşu, adalet anlayışı ve bir de Fransa'nın sürekli Müslüman ülkelerle yaşadığı problemler e, tabii onun bu fikirlerinin gelişmesinde önemli rol oynuyor. Öyle ki düşünün, Cezayirlilerin Fransız sömürgesinden kurtulmak için yaptıkları mücadelede o Cezayirlilerle birlikte Fransa'ya karşı savaşıyor. Müslüman olduktan sonra İslamiyet hakkında, İslam medeniyeti hakkında ve gerek dünyanın gerek de İslamiyet'in geleceğinin nasıl olabileceği hakkında görüşlerini ortaya koyan bir hayli kitap yazıyor. Fakat o her yazdığı kitap, her yazdığı makale Yayın evlerince, dergilerce kapış kapış giden Garaudy, Siyonizm ve İsrail hakkında bir kitap yazdıktan sonra bu ilgi değişmeye başlıyor. Onu Fransa'daki yayın evleri artık boykota başlıyorlar. Dergiler boykota başlıyorlar. Onu bir holokost inkarcısı olarak lanse etmeye yöneliyorlar. Halbuki Garaudy yazdığı kitaplarda, yaptığı konuşmalarda Holocaust'u inkar etmiyor. Onun abartılı olduğunu aslında söylüyor. İkinci Dünya Harbi süresince toplamda elli milyon insan ölmüşken sadece bunun bir kısmı üzerinde yoğunlaşıp o savaşta ölen diğer milletlerden insanları yok saymanın pek doğru bir davranış olmadığını söylüyor. Dediğim gibi bu karantina zamanlarını bir şeyler öğrenerek geçirebilmek için epeyce kitap ısmarladım. Daha doğrusu bulabildiğim bütün kitaplarını ısmarladım ve getirttim. Okumaya da başladım. Ömrümüz olursa bir iki hafta içerisinde de bitirmeyi düşünüyorum. Aslında sizlere de tavsiye ediyorum. Öncelikle tabii Garaudy'nin kitaplarını okursanız iyidir. Ama okuyun da aslında neyi okursanız okuyun iyidir. Mutlaka bir şeyler öğrenirsiniz. Mutlaka kafanızda kalacak, sizi etkileyecek, sizi zihinsel olarak besleyecek bir şeyler bulacaksınız. Bir dahaki programa kadar hoşça kalın.